Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Ayşe bugün ne yapıyoruz?
bugün P K X D'deki bütün kutuları bulacağız. Ya da birkaçını.
Ben bir tane biliyorum, gel.
Dur ben de biliyorum işte.
Gel.
Ben de biliyorum. Nereye?
Yukarı tonların olduğu yere.
Yukarı değil Berat, aşağı aşağı. İlk önce aşağıyı arayacağız.
Yukarıya ay arayalım.
Bur- Hayır, ilk önce aşağı. Arkadaşlar burada bir tane kutu var.
Nerede?
Buradayım işte.
Neredesin? Havada göremiyorum seni.
Havuzdayım.
Ben havuzda iki tane kutu biliyorum. Gemide mi buldun?
Gemide buldum işte.
Ben de alacağım. Ben bir tane daha biliyorum.
Neredesin? Berat gelmişsin bile ya.
Hı. Bak onu bir tane daha kutu biliyorum.
Ben de biliyorum işte. Direkt suyun içinde hepsini arayacağız ya.
Suyun içindekilerin hepsini biliyorum.
İyi tamam gidelim, zaten çoğu suyun içinde.
Ay şurada yok.
Ne var ya, gezeceğiz tüm okyanusu. Gel. Dur ben seni bekleyeyim burada.
Dur. Ayşe dur bir ton.
Ne oldu?
Tonun yerinde sanki altına bir şey. Şunu.
Berat nereye?
He. Deniz şeyi, deniz şeyi.
Berat bak orada bir tane daha kutu var.
Nerede?
Köpek balığından da alırız kutuyu. Bak şurada var ya, bak burada.
Ayşe köpek balığı.
Bak şurada.
Ne? He, ben onu görmüştüm.
Görmüştün.
Bu kutuyu arkasında olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Arkadaşlar Boto'ya bakın.
Ama.
Berat Boto değil mi bu? Boto bu. Berat bak Boto uyuyor burada.
Ya çok kötü bir halimi.
İyi.
Sonunda.
Berat Boto'nun ağzında ne var?
Aldım ya.
Berat Boto'nun
Elmas. Dur bir dakika bakayım.
elmas değil bu. Düdük mü?
Dur.
Düdük olabilir mi?
Diş diş.
Diş mi? Emin misin? Yeşil diş mi olur ya?
Ya dişlerini fırçalamamış işte aşk gel.
Gel buradan devam ediyoruz ya.
Bu. Bu. Ben başka bir şey.
Ne oldu?
Ben başka şeyleri de biliyorum kutuları. Havuzda bir sürü kutu var.
Çoğu burada zaten birazdan çıkacağız. Çıkmaz yol geldi. Aha bak burada şey varmış.
Ne?
Bak ben burayı görmemiştim. Burası.
Ben ben gördüm.
Emin misin?
Burada kutu olduğunu bilmiyorum.
Yol kapanıyor mu? Yol kapanmıyor Berat. Berat buradan.
Ayşe dur bir dakika bir şeye bakacağım.
Yol kapanıyormuş yol. Nereden çıkacağız?
Ya bu.
Berat balinanın uçma falan var mı? Berat yukarı çık yukarı. Çıkılmıyor.
Ayşe gel beni takip et.
Dur şuradan çıkalım. Aa, Berat. Berat saklanmış. Berat diğer videoya saklanma çalışsın Berat. Berat beni bulman imkansız.
Ay.
Çıkılmıyor. Bir dakika. Telefona bakamıyorum.
Ay.
Geri dön geri. Çıkmaz yol. Şuradan. Çıkılmıyor Berat. Çıkmaz yol.
Bak köpek balığı. Aa şu bota mı? Dur bota.
Berat botaya baktık ya.
Dur kız ne yapıyor burada?
Ne oluyor?
Aa köpek balığı geçti.
Anne.
Ya köpek balığı geçti az önce.
Ben... Tamam.
Burada bekleyeceğiz köpek balığını.
Ben beklemem. En son onu alacağım. Ya çıkılmıyor Berat. Hı.
Ya.
Çıktım çıktım.
Ha.
Hı.
Dur ben çıkmadım hiçbir yere. Ben hala yüzüyorum.
Buradayım. E dışarı çıkman gerekmiyor mu?
Çıkacağım.
Şuradan devam edelim.
Aç ben daha denizde kutu var.
Aa, bak dur. Mağarada kutu var Berat. Geliyor musun?
Ayşe daha denizdekileri bulmadık.
Ama yol kapalıydı ya.
Bir tane daha var.
Yol kapalıydı.
Bir tane daha var Ayşe.
Oo.
Bir tane daha.
Tamam deniz, denizdekileri alacağım ya. Gidelim. Burada bir şey yok.
Ne oldu? Üstümü çıkarıyor.
Berat sessiz alsana.
Ne?
Berat.
Berat sen bir şey bulabildin mi? Tamam.
Anne video çekiyor şu an. Baba söz video çekiyor.
<laughs> Efendim Berat?
Ayşe, sen nereden çıktın acaba?
Aa Berat gemiye tekrar geldim.
otuz saattir yüzüyorum burada ya.
otuz saat. Berat video altı dakika oldu daha.
Çıkamıyor. Hı. Çıkamıyor.
Berat bu gemi başka mı?
Hangi?
Şu bak.
Ha.
Yol tekrar mı kapanıyor? Taş yok burada.
O gemi aynı aynı.
Burada taş yok. Berat bu sen misin?
Kim? Evet, bu benim. Bu diğerki gemi. Diğer.
Dur bakalım. İçine giriliyor.
Diğer geminin de içine geliyordu.
Burada bir şey yok. Hem gidelim. Berat tekrar aynı yola bağlanıyor burası. Çıkalım.
Ayşe, bir çıkma yolunu bulacağız ya.
Berat çıkma yolu burada işte.
Ayşe bak, hırsız şey var. Hırsızmış.
Ne?
Yakalayana bak.
Berat gene.
Yakalayana bu kadar elmas varmış.
Ay köpek balığı üstüne çıkılmıyor. Veya uçarak gideriz, boş ver.
Nasıl uçacağız?
Reklamla.
He.
Sen reklamla alırsın tamam mı? Üstüne beni de bindir ama.
Ayşe kutu. Gel bak.
Hani? Ben onu aldım işte.
Nasıl?
Aldım.
Heh, ben de aldım. Gemidekine gidiyoruz hadi. Köpek balığı yanımdan git.
<laughs> Berat başka bir yere.
Köpek balığını burada cesurca bekleyecek.
Berat bekleme bence. Mağaradakini daha almadın sen.
Ya yukarıya niye çıkmıyor?
Denizde beklesen daha iyi olur bence, havuzda.
E bu
Havuz var ya.
Ayşe sen nasıl çıktın ya?
Çıkılıyor Berat.
Ben çıkamadım.
Berat başka bir yerde biliyor musun sen?
Başka. Aa.
Başka yok mu?
Denizde başka yok. Sadece denizdekileri.
Berat bak buraya Drip Boy gelmiş.
Ya ya yukarıya niye çıkmıyorsun?
Berat, Berat sen bence mağaradakini al. Sonra.
Hayır, onu alacağım.
Aa burada da vardı.
Lütfen yukarıya çıkabilir misin?
Berat aşağı iniyorsun. O tuşa basma. O şuradaydı.
Basmıyor.
Burada mıydı? Buralardaydı.
Ayşe benim yukarıya çıkmıyor, aşağı iniyor.
Hı. Çünkü aşağı inmeye basıyorsun.
Basmıyorum bak.
E çıkıyor işte.
Benimkinde bir bozukluk var.
Aa bak Berat burada bak.
Nerede?
Bin ver. Bak şuradaydı. Berat iki tane daha var. İki tane daha var. Buldun mu? Berat sen bence o köpek balığını boş ver, tamam mı?
Ay. Vermeyeceğim. Cesur. Ala! Daha yanımdan geçti. Burada bekleyeceğim.
Berat mağaraya gir bence.
Hayır, burada bekleyeceğim.
Berat mağaraya gir.
Hayır.
Berat boş ver onu ya.
Sana ne? Bu benim fikrim.
Dur. Neredesin?
Buradayım.
Onu aldıktan sonra o köpek balığındaki şeyi aldıktan sonra şey bir tane kalıyor son. Şunun üstünden atlasana.
Ayşe ben, ben daha kaç tane bulduğumu bilmiyorsun. Ben sadece havuzdakini buldum.
Ben dur. Dur şuraya çıkınca çık çıkamıyorum. Berat şu üstünden atlarsın. Buradan geçiyorsa bak.
Ben burada.
Berat.
Köpek balığımız heh, geliyor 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 geliyor.
Nerede? Nerede?
Bu da.
Aa, hayır!
Hayır.
Atlıyordum.
Hayır. Ayşe. Ayşe bana artık nereden geldiğini biliyorum.
Berat dibindeydim. Berat sen onun altındasın.
Hmm.
Yani o senin o senin yanına gelse dibinden geçse bir şey olmayacak. Altındasın, altından geçer. Burada bekleyeceksin. Berat altından geçer.
Ya ben burada.
Biraz zıplama.
Hadi köpek balığı kardeş hadi.
Kardeş mi?
Hadi hadi gel. Bir.
Heh. Beklemek yerine diğerini bulsan. Çünkü ben çoğunu buldum. Bu kaldı. Bir tane.
Köpek balığı buraya gelecek.
Berat. Ay geldi.
Onu da alacağım.
Dur. Aldım. Aldım. Aldım Berat.
Ya ben onu alacağım.
Aldım. Berat gel dedim işte.
Geliyorum. Onu almak istiyorum.
Hı.
Onu alayım yeter.
<laughs>
Hı. Ne verdi?
Berat'ın karakteri. Üç elmas.
Tamam.
Bak Berat'a bak. Berat. Bak Berat burada bekleyeceksin.
Ne?
He burada. Yok burada. He burada burada.
Ne?
Buradan geliyor. Buraya atlayacaksın. Alacaksın. Ama bak tam zamanında atlaman lazım. Çok hızlı gidiyor.
Hı.
Tamam mı?
Ya o tren daha hızlı gidecek.
Tıraları tıra.
Tren trene benziyor.
Buradaki şeyi silmeyi unutmuşlar.
Aldım, aldım.
Ya aldın mı? He.
Diğerlerini alacağım.
Berat gel şimdi mağaraya gel, mağara mağara.
Maviye gidiyorum ben de.
Ben buradayım.
Aş ilk önce evdekini alalım mı?
Hayır mağara. En yakın burası.
Evde en yakın ben evdeyim.
Nasıl? Berat işte mağaradasın. Berat.
Buradakini alacağım.
Tamam.
Ne? Yukarı heh, bu.
Yukarı değil aşağı.
Burada.
Tamam.
Aşık tutuyor.
Berat ben burada keyif yapıyorum. Odalara bak.
Bak.
Berat tüm odalara bak. Tüm odalara bak. Tüm odalar. Bak orada işte iki odası olan. Heh, bak işte orası. Al onu. Ben burada keyif yapıyorum, tamam mı?
Tamam. Ma.
Berat şimdi mağara. Mağaraya gidiyorsun. Dur geleyim ben de.
Sen diğerini ara.
Diğerini nereden bulayım? Ben birlikte arayacağız ya. Ağaca çıkayım.
Ağacı nasıl çıkacağım?
E çıktım. Zip, zipline var ya. O ağaç.
Ben de ağacı çıkıyorum bazen.
Burada yok burada. Burada yok değil. Ay burada yok.
<laughs> Ayşe sen maviye nasıl çıktın?
Arkadaşlar son bir tanesi. Ne?
<laughs>
Nereye?
Ha şuradaydı.
Hayır, işte orada ya. Sen al.
Suda yürüdüm.
Suda mı yürüdün? Arkadaşlar suda yürümüş. Berat. Arkadaşlar şimdi son bir tane kaldı. <laughs> Onu bulamıyoruz. Bilmediklerimiz de vardı. Hepsi deniz. Neredeyse hepsi denizdeydi. Berat buldun mu? Bak bekliyorum.
Bulamadım.
Berat şimdi yanıma gel. Zipline'da. Hatta ben senin yanına geleyim mi?
Dur ben geleyim.
Dur geleyim.
Çıktım çıktım.
Aha, tamam. Ortaya gel şimdi, ortada buluşalım. Ortada buluşalım. Ay ne güzel. Geldim mi ortaya?
Evet.
Gel seninle fotoğrafımız olsun.
Ayşe.
Ha.
Heh, o.
Dur. Dur fotoğraf çekeceğim.
Ayşe bak alıyor sende. Ayşe yerin altına yiyorsun.
Berat. Berat fotoğraf çekeceğim, yanıma gel.
Ayşe yerin altına yiyorsun.
Berat. Arkadaşlar Berat'ın tabletinde ne olduğunu bir bilsiniz. Berat şimdi şuraya gireceğim. Çember oluyorum. Dur. Ee, ayarlayamıyorum. Ben neredeyim ya? Kendimi göremiyorum. İnanmıyorum. Ay ben nereye gidiyorum be? Gözükmüyorum. Arkadaşlar Berat'ın tabletinde ben gözükmüyorum.
Gözük.
Ama bak Berat acilen bulmamız lazım. Dur bir dakika.
Ayşe ben şunu yiyeyim de belki. Ayşe kendin değil.
Hı.
Ayşe bunu yiyince sen değiştin gibiydi.
Nasıl? Bak Berat bu ne ya?
Ya. Ya.
Berat asıl sende bak oluyor.
Dur ben
Berat sen oyundan çıkıp bir daha gir, ben arayayım.
temizleyip de giyeceğim.
Hastaneye bakayım. Neredeyse. Berat ama
Ne?
yeni yöneticinin
Hı.
şeyinde var mı ki? Ama
Yeni yönetici kim ki? A
ee, Lali gibi bir şey ya. Yeni ne, ee, yeni kreatör. Yeni,
yönetici admin.
yönetici.
Admin yöneticiliği başka birisine mi vermiş?
Berat o admin oyunu yapan. Berat ikide bir zıplama. Berat zıplama.
Ya.
Arkadaş, arkadaşlar herkes biliyordur. Burada admin ve Sky var. Ama arkadaşlar şunu size göstereceğim. Hemen sahilde. Flick, fl, fli, işte her neyse.
Ee, Ayşe ben hiçbir şey yapmadan bir şey atladı.
Flickr. Fl, bak bu bilim insanı şimdi şunu diyor. Morgan'ın bunca zamandır glitch olduğuna inanamıyorum. Glitch aslında aşırı kötü birisi arkadaşlar. P K X D'de aşırı kötü birisi. Herkese çok kötü davranıyor. Yanına bile yaklaştırmıyor. Glitch. Şimdi bunu dedi. Bunu nasıl fark edemedim? Yaşadığımız her şey yalan mıydı? Kalbin, kalbinde iyilik olabilir mi diyor. Arkadaşlar şimdi bu bilim insanı Omorga ile yani Glitch'le çok zaman geçirmiş. Çok eğlenmişler birlikte. Birlikte çok eğlenmişler. Birlik, birlikte birlikte deney yapmışlar. Ama sonra o bilim insanı oyundan çıkıp bir daha girdiğinde, yanına gizlice gittiğinde bir bakmış o glitchmiş arkadaşlar. O glitchmiş. Kalbinde iyilik olabilir mi diyor şimdi. Şimdi de. Bence olabilir. Berat, Berat geldi. Berat normal miyim?
Evet normalde biraz aşağı iniyorsun ama.
Aşağı mı iniyorum?
<laughs>
Berat ya şaka yapma. Arkadaşlar bir YouTuber'ın dokuz seviye olduğuna inanabilir misiniz? İnanın.
Ya.
Hesabımı sıfırladım çünkü. Aslında on üç on dört filandım ben. Berat. Görevimiz sonuncu kutuyu bulmak. Koş. Şimdi dur kendi evime gideyim. Buralarda arayalım.
Dur ben buraya bak.
Düşünsene başkasının evinde. Başkasının evinde.
Ha yukarıya bakacağım bir.
<laughs> Buradakilerin bakıyorum. Bakıyorum bulamıyorum. Aa.
Ne?
Aa yazık. Üçüncü.
Kim?
Boş ver.
Güncelleme gitti bitti artık. Buralarda yok sanki ya.
Hı hı.
Kafaya takmıyorum artık tonları. Bir sürü buldum. Hesabı yenilemiş olabilirim. Bakacağım şimdi. Hesabı yenile. Evet, yirmi iki tane buldum. Ama bunlar hala doğuyor arkadaşlar. Bunlar sonsuz. Sonsuz. Berat buralarda da yok. Ya keşke hesabımı sıfırlamasaydım. Berat.
Ne arıyorum?
Berat. Bir dakika, benim uçan petim vardı. Aa varmış, hala duruyor. Ee,
Ee, ben ada pembesi aslanı mı çıkartayım mı ya da di, dinozor.
Berat uçarak bakıyorum ya, uçarak.
Dinozorumu çıkarayım mı?
Uçarak bakıyorum ya, daha iyi görüyorum. O yüzden. Senin uçan petin yok ya.
Dinozor.
Ben uçarak arayayım, sen yerden ara, tamam mı? Sen yerde ne var ne yok hepsine bak. Tamam mı? Bak şey. Yeni yönetici, yeni kreatör. Adı neydi? Lelis. Bak yeni kreatör Lelis. Tamam mı? Lelis. Yeni geldi. Arkadaşlar. Şimdi bu kreatör olan herkes genç oluyor. Yani düşünün, birisi otuz yaşında almıyorlar. Ya da bir YouTuber'ın yanında arkadaşı var. otuz yaşında ama yine de aldılar arkadaşlar. Arkadaşı olduğu için. Çok sevdiği için. Bir de şey var arkadaşlar, böyle otuz ya da otuz bir yaşına geçenleri kreatör yapmıyorlar.
Ayşe yeni açılmış pizza dükkanına geldim, ona baktım.
E Berat orada yok. Yeni açılmış değil o.
Ben yeni açılmış diye biliyorum.
Berat çok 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 eskiden duruyor. Berat buralarda yok. Bulamıyorum.
Ben de.
Berat yerden arasana. Arkadaş, arkadaşlar şu an bu var ya. Tekerlekli sandalye alıyor.
Ya param yetmiyor ki yine de. Kay kay.
Kutulara bakıyor. Aramıyor arkadaşlar, aramıyor.
Kay kayla alayım dedim. Kay kay.
Kaykay.
Hı hı.
Sen, herkese zaten bedava kaykay veriyorlar ya. Berat yok, bulamadım ben.
Bunu aldım işte.
Bulamadım. Arkadaşlar yok ya.
Aa birinci.
Ne?
Bak birinciyim.
Berat ben oralara baktım.
Ay Mila.
Berat dünyaya gel, yukarı yukarı.
Ayşe ben buralara bakacağım.
Dur şimdi şuraya bakayım.
Ayşe yukarıda da yok. Aa.
E, aa evlerimiz yan yana ilk defa. Şşt, ben oraya bakıyorum. Şşt, Berat.
<laughs>
Bakayım. İçine bak, içine, içine bak.
Ben bak.
Ben dışına bakayım. Hmm.
Bir, iki.
Kim?
Ayşe en yükseği var. Ona bak. Ha arka var ya, oraya bak.
Yok. Yok yok.
İçine bakayım ben.
Tamam. Hiçbir yerde yok. Aşağıda gizli yer var mı? Oluyor arkadaşlar gizli yer falan. Bakayım. Yok.
Ayşe
Hı.
burada da Ayşe burada yeşil bir top var. Onu, onda mı?
Arkadaşlar yorumlara yazıp söyleyebilirsin. Ama tabii daha yeni, daha ilk video. Kim kimmiş benim takipçim? Kaç tane takipçim olacak acaba?
Allah.
Yok arkadaşlar biz bulamadık. Bir dakika. Mm-mm, yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Son bir tane kaldı ya. Yok arkadaşlar bulamadık. Veya yanına gel. Bitirelim.
Bu kutuyu ben bulunca gelirim.
Bulunca gelirim diyor ya. Berat robotun oraya gel. Robot.
Robotun içine baktık mı?
Arkadaşlar son olarak petlerimi gösteriyorum. Petlerimi gösteriyorum.
Ayşe robot nerede?
Petlerimi <laughs> dur petlerimi göstereceğim.
Hangi robot?
Ay. Evet petlerim bunlar.
Bu dede ayıcığını çıkar.
Berat çıkarmayacağım.
Çıkar.
İyi.
Dede ayıcığı.
Berat yanıma gel. Dur hatta seni kucağıma alayım bir dakika.
Dur Ayşe.
Gel gel gel. Hı. Hadi binelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. He- Abone olmayı unutmayın. Like, like, <laughs> like. Görüşürüz.